Bomba aktif oldu.
Ne diyorsun oğlum? Nasıl aktif oldu? Tamam, tamam.
Hayır, hayır bırak.
Tamam.
Emre!
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Dur, sakin, sakin abi.
Emre, Orada bir söylesene.
Kapı açılacak, kurtulacağız, tamam mı? Ne?
Kablo geçiyor.
Abi! Sakın kapıyı açmayın.
Abi sakın açmayın kapıyı.
Gidin. Yaklaşmayın, gidin buradan, gidin.
Ne diyorsun oğlum?
Bombanın kablosu kapıya kadar uzanıyor abi. Açarsanız patlarız.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Kaç dakika kaldı?
2,5 dakika.
Tamam, sakin olun. Bir yolunu bulacağız.
Emre!
Bomba nasıl aktif hale geldi?
Anlamadık baba.
Yahu herkesi yakalamadınız mı kızım?
Şadi ile Asım öldü. Yaralananlar da var.
Bomba imha ekibi gönderelim hemen.
Yetişemeyiz abi. 2 dakikası var.
Bombayı incelediniz mi?
Abi bakıyorum. 3 tane beyaz kablo var. Anahtar sistemi sayacın altında.
Zamanımız yok. Emre!
Bomba imha gelmeden nasıl çözeceğiz bunu?
Bilmiyorum ama bir şekilde çözmemiz lazım.
Buldun mu akımı?
Hayır, bulamıyorum.
Bir dakikadan az kaldı. Seç birini artık. Kes gitsin.
Of. Oğlum kolay mı öyle kes demek?
Ne yapacağız? Başka şansımız mı var? Patlayacağız, gideceğiz. Seç bari, en azından bir şansımız olsun hadi.
Hadi hadi arkadaşlar, arkadaşlar hadi hadi uzaklaşın.
Çözmeye çalışıyorlar müdürüm. Sadece 40 saniye kaldı.
Aylin, artık siz de uzaklaşın oradan.
Baba nasıl bırakalım?
Aylin, çaremiz yok. Uzaklaşın oradan.
Aylin, mecbursunuz. Hadi kızım. Hadi uzatma.
Nasıl yani ya?
Hadi.
Cansu, geri çekilin geri.
Hadi gel.
Ya.
Tamam.
Hadi abi hadi. Neyse yap artık. Kes birini hadi.
Kablo buldum ama emin değilim.
Beyler, hakkınızı helal edin, tamam mı?
Emre!
Hadi oğlum hadi yaparsınız.
Tamam.
Geri çekildik baba.
Hadi. Oldu lan, oldu. Oldu. Abi oldu. Patlamadık.
Ha? Aslanlarım benim, tamam mı? Tamam. İndiriyorum ben.
Çözdük çözdük.
Patlamadı baba.
Aslan bunlar ya.
Kurtuldular.
Aslan bunlar. Aferin.
Çok şükür. Ömrümden yine bir 3 sene daha gitti vallahi billahi ya.
O hesaba göre biz hiç yaşamıyoruz kardeşim, boş ver. Çok şükür kurtuldular.
İndiriyoruz şimdi.
Emre!
Tamam geçti tamam.
Gel. Gel lan. <laughs>
Nasıl çözdünüz?
Geçti değil mi?
Geçti canım geçti.
Ay.
İyiyim.
Akımın gittiği kabloyu buldum. Ama biraz da Allah'a emanet yöntemi oldu.
Harbi mi lan? Hay Allah.
Olsun. Demek ki duacınız çokmuş.
Ha, iyi hatırlattın abi. Ben bir annemi arayayım. Anacığım.
Aylin.
Tamam iyiyim. Tamam sakin. Sakinleş biraz.
İyisin değil mi?
İyiyim sağ ol.